Merhaba arkadaşlar bugün Cake Roll Cake Roll Kulesi oynayacağız hmm. Japal bu parmak Japal bu kore biçin mi? Onlardan bir şey isteyecek pek hoş uçamıyor Lan, L -Lan. 5 saat beklemeden arkadaşlar ben bir de tutturuyorum açıldığında aç arkadaşlar oyun açıldı hangisi şey ya hangisiyle şey yapayım manilya kek en baştan başlayalım hangisinden başlayalım abi lan niye atıyorsun oha ne oldu e, Güp güzel oynuyorduk işte. Haka, niye beni attın şimdi sen? Şuradan başlayacağız abi. Yine böyle oldu. Arkadaşlar şimdi şuraya gidelim. Koş lan. Şimdi en baştan başlıyorum. En baştan başlıyorum. Bu içine Burada uçabiliyor muyum? geri kalan şey parayı yalamış lan <laughs> oh Neyse o mampot 是吗？ Bırak arkadaşlar kahvaltı hazır olduğuna videoyu kapatıyorum. katılan Evet, tutayım. Şimdi hangisine girelim? Oraya bir gidip... Bayağı kule var arkadaşlar. Çıkmıyor. Ölüyor. Gummy bear. Evet abi. canım ne haber? Arkadaşlar gummy bear be. abarttınız ya tuttum çektim işte. Ben akışa geçiyorum. Ben oğlum canım hayır. Çok acıyan mı kaldı arkadaşlar? Aşağıda yapabilirim. Aha az kalmış. Sen ne ya yaparsın? Gidelim. El açtırıp eredim. Ya Mila. Başlayacağım açıklamada. Videoda söylemeyin bari. Ya bir kere Nereden geliyor Lan kaç saattir ben kime konuşuyorum burada? Şurada. Allah Allah.

zaman bebek evet, yüzü çok pahalı.

Long. <SussALLY>: Du, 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 du yani. Evet dubunglu yemiş. Baba Ne vanilya şeyine gidelim. Nasıl nasıl? Tamam şimdi yapayım bir. bir bir tane ses oluşturdum. O sesle kullanır Bir abone olacağım. Arkadaşlar bir daha

तो फिर तो फिर तो फिर पहले भी ごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめん 哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥哥乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖乖

ama okur. Böyle devam edelim oyuna. Gelmişken bir para daha vereyim size. Of, nutella, avokado, banana, beri. Benim nutella. Yanındadır. Yanındadır benim of Nutella'lar da var üstümde.

Yes. Kusamız Allah belanı versin. Ben ananı. di sini hari ketiga terus sama Şey neyse. İç boş. Boşmuşam dolu. 啊

ama benim bir, yerim var. Gel. Gel. Barbie cake var. Eğer kızlar yazsınlar O yani. Kızlar için de yapacağım barbie. Barbie'sini de oynayacağım. O bir parkur gitsin. checkpoint yok mu lan? Ölünce en baştan başlıyorsun. Düştüğünde de en baştan devam ediyorsun düştüğün yerden. Diyorum şu an ben gök kuşağı kuleye oynuyorum. Videoyu yayınlayınca kaç tane kuleye oynuyorum. Allah düştük ya. Ama iyi ki. Ben YouTube'a yayınladığımda sen gör, Sen ne kadar güzel bu oynadığımı. Video çıktı. Evet. Bir de seslenme, bir de abi, çabuk çık. Hah, tamam. O da arkamda birini kovalıyor ne yapacağım. Çünkü video ne kadar uzun olursa o kadar onu saklamak yer alıyor yani. Hızlı bitireyim çünkü proyum ben. Ya Bitti. Aa, evet. Şimdi nasıl bunlardan... <gülüyor> oradan oradan. <gülüyor> Oğlum, yani bütün renkleri getirdim. Arkadaşlar bu top uh, bu kulübitem az kalmış. merak etmeyin. Keşke <laughs> gece şimdi nereye gideceğim ben? Arkadaşlar. arkadaşlar bu dönem bu kadar olsun. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Devam gelecek. Bu, bunu, bunu da bilin.